Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bugün de akşamı ettik. Hava güzel dedik. Şöyle bir akşam yürüyüşüne çıkalım dedik. Hava kararmadan güneşin oluşuna aldandık ama dışarısı buz kesiyor inan ki. Çok soğuk. Şu dağların tepelerine bakın, kar yağmış. İnanır mısın, tepelerde kar var. Bu soğukta. Hep bu annemin yüzüne işte. Böyle giyindi. Çıktı dışarı. Hadi yürüyüşe çıkalım dedi. Babamla biz de peşine takıldık. Anne, nereye gidiyorsun?
Azıcık yürüyelim dedik be ana, yemek yedik de az bir yürüyelim rahat rahat dedik. Şöyle güneş vardı.
He.
Onda akşam soğuğu çıktı tabii ki. Olsun, kar yağmıyor ya.
Üşüyorsun değil mi?
Ay, üşüme, şimdi üşüme.
Üşümezsin tabii, nasıl giyinmişsin, şuna bak. İnanır mısın, şu ırmağa bakın.
Yüzüm üşüyor.
Soğuk inan ki, değil mi anne? Şuraya Allah, Buraya Allah tutmuşlar baba.
Koku var. Ne koktu burada?
Ne verdiler? Ha, burayı yaptıydılar değil mi? Ha, ırmakta su var. Su bol. Şunlar ne bilmiyorum ki, niye bu şeyler? Yenmiyor herhalde. Her bulduğumuzu yemeyelim öyle. Şunlar defne yaprağı herhalde. Bakalım. Defne yaprağı. Burası da okul. Çaydeğirmeni Toki İlköğretim Okulu. Ne büyük değil mi anne okul?
Okul tabii gidecek ama bilmiyorum. Önce
Anaokul gelecek.
Aşağı okulun olduğu yere yapıyorlar. Eski
Anaokulu.
Ne okul olduğunu bilmiyorum.
Aşağı mı?
Anaokulu yapılacakmış. He he, gördüm ben onu.
Ha.
Anaokulu dediler.
Daha bir şeyler olur ya bunlara.
He he, oluyor, güzel oluyor. Kasabamız bayağı gelişti Çaydeğirmeni.
Çalışınca oluyor her şey.
Baksana ne güzel her yer.
Büyüdü, bayağı büyüdü.
Site gibi her yer baksana. Okula bak, kolej gibi, böyle okul nerede var? İnanır mısın? Aney.
Köyden geliyor. Köylerdeki okullar gitti.
Evet.
Karşımızda Korasanlı.
Karşımızda Gorasanlı var. Şurada. Karabaş'ta onun arkası. Şu tepeler Hecemelle. Orla.
Üçüncü etap.
Evet. Burada biz niye boş boş duruyoruz evin içinde? Anne şuna bak. Bisiklet alalım. Burada bisiklet diye turu yapalım. Siz falan üçümüz. Baba senden anneme bisiklet alalım en iyisi.
En iyisi elektrikli araba alalım.
He?
Elektrikli araba.
Değil mi? Gezersiniz burada böyle.
Ha, babanın ne değil, biri gibi gezeriz.
<laughs> Yürüyüş Yürüyüş yolu var, bisiklet yolu var.
Olursa.
Şuna baksan ne güzel. Yazda buralar cıvıl cıvıl oluyor. Şimdi kışta kimse yok ama herkes soğukta.
Yazda biz köyde olduğumuzdan pek anlayamayız.
Evet, biz gibi değil insanlar anne. Millet evde kaloriferin yanında, peteklerin yanında. Biz Soğukta dışarı çıktık.
Olsun be. Havalanım temiz hava.
Allah'ım ya Rabbi. Bir de babam.
Temiz havaya ihtiyaçı var.
Biz hadi annemle baba biraz kiloluyuz. Sen <laughs> niye çıktın?
Nereden?
Baban her Karabaşlı'ya gidiyor.
Mecbur uyuyorsun size.
Onun gibi biz hareket mi edebiliyor?
Evet, doğru maalesef.
Size.
İnan ki burası da üçüncü etaplar.
Adam harcıyor, yiye yiye harcıyor.
Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 katlı.
Gözlükler gitmiş Mehmet. Gözlükler.
Neyse. Irmaklar böyle. Of, soğuk hava, buz gibi. Ana bizimkilermiş. Ben de yabancıları diye çekmeyeyim dedim. Çeken bari. <laughs> Yürüyüş mü yapıyorsunuz? <laughs> İyi, ne yapacaksınız? <laughs> Evet, hep Karabaşlıymış herkes. <laughs>
Ya yemek yiyorsa şöyle bir çıkalım boş dedik be. Ezana kadar gidip gelelim dedik.
Cüneyt'i tanıyor musunuz?
He?
Cüneyt.
Cüneyt'i ben tanımıyorum. Nerede o? Karabaşlı'dan değil. Cüneyt Karabaşlı'dan değil. Değil.
Hacı
Toki'den. İkinci Toki'den.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Yürüyoruz.
Hacı Ömeroğlu'nun Kadriye Hatun'un oğlu değil o.
Şimdi yemek yiyince
Baba sen de kızın aklını niye karıştırıyorsun? <laughs> Allah aşkına.
Soğuk çıkmış onda. Güneş var be yavrum da bak.
Hadi görüşürüz. Güzel oldu, güzel ama çok güzel oldu. <laughs> Hadi görüşürüz Nesrin abla.
Bunlar bizim kızlar.
He, kim onlar ne, tanıt bakalım.
Biri Hecimerler'de, ikisi Hecimerler'de. Hayır.
Hepsi Hecimerler'den.
Hecimerler'de gelin ikisi, biri kız. Hecimerler'den Aşağı Karabaş yani.
Üçü gelin, biri.
Biri de benim kardeşimin kızı.
Evet.
Öyle işte. Hepsi de Karabaş'ta. Biz de Karabaş'ta.
Yani evet.
Üç tane Hacı Ömeroğlu gelini.
He.
Bir tane Kuburoğlu kızı.
He.
Ey boş ver ayrı
<laughs> Allah seni anne.
Kulübe, kulübe.
Sen tanıtam sen.
Ha, çay ocağı, kulübe.
Şurası çay ocağı işte belediyenin. Ne güzel. Küçücük.
Çay var orada.
Ne var?
Çay.
Ama gidince Bir çaydanlık demlerin şimdi.
Çay.
İçiyoruz oturur da sen uyursun, biz çay içiyoruz.
Ben de içerim.
Ha, uyumazsa içersin oğlum.
İçerim.
Bak ne biçim
Sen uyumadan ben şimdi çabucak yaparım.
Ha, ana orası göçmüş mü baba? Şurası göçmüş. Bak çeken ben onu şuradan.
Oraya o tarafa gidiyor baksana.
Yağmur da şey çok yağmur da yağmadı. Irmak da coşmadı. Gerçi he geçen şey oldu ya. Baksana ne biçim olmuş.
İnan göçmüş. Şurası Gorasanlı. Yeni evlere doğru gidiyoruz işte. Kaçıncı etap? 4, 5. Beşinci etap değil mi şurası baba?
Evet.
Üç tane secmelerde geldi Emre onları.
Aynen he.
Üç tane secmelerde.
Anne babamı susturuyordu. Şimdi sen niye konuşuyorsun?
Olsun ya.
<laughs> Allah.
YouTube'cuyum ya, YouTube'cuyum.
<laughs> Baba elinden alıverecek diye korkuyor seni.
<laughs> Elimden aldı nerede?
YouTube'culuğu elimden alacak diye korkuyor anne.
Ya.
İnan ki öyle. Şurası da işte sahalar, top sahası, voleybol sahası. Şurada da yüzme havuzu var.
Var ya, Semiz topladı.
Nereden?
Böyle kenarlarda.
Semiz mi?
Ha, siyah kara semiz.
Allah'ım, köyde yok muydu semiz anne?
O kara semizleri ben köyde atıverdim yanıp da.
Şimdi bak kara semizlere muhtaç kaldın.
<laughs> Çok faydası varmış dedi. O yüzden topladım.
Evet, burası da yüzme havuzu.
Yüzme faydası var diyorlar. Şimdi onu öğrendim.
Evet. Burası yüzme havuzu anne, bak üçüncü kez söyledim, bir türlü anlatamadım şurayı. Burası da yüzme havuzu değil mi anne?
Aynen öyle.
Sen anlat bari hadi. Beni de konuşturmuyorsun artık.
Gelmedim ki nereden bileyim.
7'den 70'e herkese.
Ha, çocukların yüzebileceği yer yüzme havuzu burada. Yazda yüzebiliyorlar. Sosyal bir tesis gibi bir yer işte, belediyemize ait. Çaydeğirmeni Belediye Başkanı Satılmış Gebeş'in eline koluna sağlık. Böyle işte, eyvah.
Şu köyler neresi?
Şu köyler neresi? Hümmetler mi baba orası? Baduroğlu, Badurlar. Hı hı. Çiftlikler falan var buralarda. Anam ne soğuk var inan ki. Şuna bak şunlara.
Gel kafanı.
Buz gibi. Telefonu tutamayacağım anne, şu ileride bari çekem. İnanır mısın anne, burnum kıpkırmızı oldu. Şuna bak.
Ne?
Benim de senin de, şuna bak.
Olsun, boyaması gerek yok.
<laughs> Allık gibi değil mi?
Ha, herkes boyaya da allık oluyor.
Allah. Çok soğuk ama çok güzel, şu manzaraya baksanız, arkamızda güneş batıyor. Şimdi de şöyle 5. etap TOKİ'lere doğru gidiyoruz işte. Onlarda daha taşınma falan olmadı. İçinde insanlar yok. Ne zaman giriş yapılır bilmiyorum. Tam net bir bilgi veremeyeceğim. Böyle gidiyoruz işte oraya doğru.
Boyayınca güzelleşmiş.
Şunlar da güneş enerjili panolu sokak lambaları. Güneş enerjisiyle buradan doluyorlar, akşam yanıyorlar. Gene bayağı bir gidiyor yani. Sabaha yakın sönüyorlarmış. Kış ayında tabii çok fazla o kadar sürmez ama, değil mi baba? He?
İşte akü var. Aküyle şey yapıyor işte.
Akü de mi var? He, bir tek güneş enerjisi değil.
Kutuların içerisinde aküleri var onun.
He, bak o kutuların içinde aküler varmış şurada.
Güneş enerjisiyle doluyor işte.
Aküler güneş enerjisiyle dolu değil mi?
Tabii ki.
E tamam da ben de demek istiyorum ki o aküler diyorum, güneş enerjisi çok fazla güneş olmadığı zaman şey yapmaz.
O Yetiyor yani.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Yürümeyecekler.
Ha anne?
O zaman gece yürümeyecekler. Yürüyüşler yok.
Anne bak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne karanlıkta nereye yürüyecekler?
Değil mi?
Tabii.
Gel bakalım anne. Fındık kurdu. <laughs> Şuna bak.
Yoruldum.
Eyvah, annem yorulmuş. Yorulan kimse buralara yürüyüşe gelir mi anne?
Ayaklarım o zaman kötü kalıyor, yürümezsem.
Değil mi?
Tabii. Şurayı yükseltmişler toprağı. Toprak.
Oraya şey geliyor anne, dere var ya orada, o yüzden.
Orada mı var dere? Dere burada.
Bunların rengi de çok güzel. Bak yeşil, mavi,
Dereden su geliyor.
lila.
Bak hele.
Ha?
Dereden bir
Ana bak dereden bayağı su geliyor inan ki.
Ay, taşınıyor.
Eyvah. Bu nereden geliyor? Koca dağlardan. Gar suyu değil mi baba? Gar suyu bunlar, dağlardan eriyen gar sular anne.
Ay, şöyle üzeri kapansa
He he. İşte anne üzeri kapansa da şey yapsa da çok su gelince ne olacak? Mecbur taşıyacak.
İşte.
Şu evler ne güzel görünüyor. Baksana yeni evler. Anne tanıt bakalım burası neresi?
He?
Burası neresi? Tanıt bakalım.
Bu beşinci etap.
Ha?
Şurası Korusamlı.
Yok, şuraya arkandaki tokileri tanıt diyorum ben.
Toki işte ya, beşinci Beşinci etap.
Buraya bak buraya. Ha? <laughs>
Nesini tanıtalım?
Beşinci etap tokilerindeyiz diyor annem. Nesini tanıtam diyor. Bunların camları falan bizimkilerden farklı. Böyle salondan giriliyormuş balkona. Mutfak şu kenardaki kısımlar. Girişler buradan bak. Ha. Eyvah, çamura battın. Tüh. Allah'ım kafa gökyüzünde olursa böyle ol işte. Tüh. Şu ırmağa bakalım. Ana. İnanır mısın suya bak nasıl gidiyor, bak bak aşağı doğru anne.
Su dere ne yapalım?
Allah. He?
Nereye geliyor?
Kocaman ama baksana o boru. Şuna bak. İşte kar sular erimiş demek ki. Dediği gibi babamın. He?
Yağmur yağdı ya.
Yağmur da yağdı, dağlardaki kar suları geliyor anne.
Ay.
He he. Rengarenk bu evler ne güzel değil mi anne?
Evlerin boyası çok güzel.
Evet, dışı çok güzel gerçekten. Gökçebey'dekilere benziyor bunlar biraz.
Babam öyle dedi ya, onlar bayanınca da güzel oldu dedi.
Evet yani geride kalıyor diyorduk biz buraya ama çok güzel olmuş yani Tokiler.
3+1 de varmış. Bunlar şunlar 3+1 herhalde.
Bunlar 2+1. Bak iki tane.
3+1.
Bunlar 2+1.
Bak iki cam var Emre.
İşte iki cam var. 2+1 bunlar. Bak şunlarda 3 tane cam var. Şunlar 3+1 herhalde. Bunlar 3+1. Şu sarılar.
Onlarda üç tane cam var. He?
Bunlardan satılık ev var mı acaba?
Evi ne edeceksin sen?
Ya soranlar var ya.
He, soranları bilmiyorum ben, satılık var mı yok mu? Hiçbir bilgim yok.
Bilmiyoruz ki.
Yani benim zamanım olmuyor zaten.
Bu site soları, enerji.
Ne güzel. Şu sarı da çok sarı sanki ama, değil mi be?
He.
Sapsarı. Bu ne, okul gibi.
3 artı 1.
3 artı 1. Ama güzeller ya. Şuna bak, gerçekten çok güzeller. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar 5 katlı.
Bizimki dört katlı.
He?
Bizim emekli tokisi dört katlı.
Aynen. Hep farklı farklı değil mi katları?
Tabii tabii.
Aslında bunları da altı katlı yapacaklardı. Üçüncü etaplar gibi.
Aman gerek yok be. Altı kat deprem olsun, ne olacak ondan?
İşte Allah korusun, bir de o var. Ama çok güzel. Şu renklere bak ya, Allah aşkına. İnsanın içi açılıyor burada.
Bak, Dışı da güzel olmuş ya Emre.
birazcık daha. He?
Şöyle dışları güzel örülmüş.
He he, güzel örmüşler. Bizimkiler de güzel anne. Bak cami yapılıyor. Orada.
İkinci etapınkileri duvarına yağmur şey diyor gibi.
Bunlara da gelir yağmur anne. Duvara gelmez mi yağmur?
Seperse tabii ki.
Tabii.
Taşıt da gelmek başka.
Çok aşağı gitmesek mi ki? Üşüdüm ben.
Dönelim, ezan okunu gayrı.
Hadi dönelim, bırak baba.
Şuraya da bak da, şu evlere de bak da dönelim.
O evler nerede? Burası kaç konuttu bilmiyorum ki. Kaç konuttu baba burası?
Aa, şu tabelaya kadar gidiyor ha.
317 konutmuş. Babam öyle dedi. Ta aşağılara kadar gidiyor anne, ben o kadar yürüyemem.
Üsyanın güzelliği daha başka hele.
Hangisi?
Şu siyahlar daha güzel.
Yeşiller mi? He. Hepsinin rengi farklı farklı yapmışlar. Değişik.
Güzel güzel.
Aynen. Şu daha güzel bak, şu koyu yeşil. Şu.
Hakikaten. Çok
Ben onu beğendim. Tam caminin yanı ne güzel inan ki.
İçini bilmiyorum. Dışı güzel de.
Böyle aşağı doğru birkaç tane daha var işte. Uykum geldi.
Şuraya şey açtılar. Bakalım bırak.
Anne gitmeyelim, bırak, çok soğuk. Ya bırak bırak. Allah'ım, inanır mısın annemin bacakları ağrımıyor.
Ağrıyor, zor gidiyor.
Ne zor giden insan oralara kadar gitmez anne.
Her zaman gelen biliyor.
Allah Allah. Sanki buraya ileri gitsen ne olacak, gitmesen ne olacak? Ha bak, buraları dolduruyorlar baba, değil mi?
Ha, oraya niye gitmişler? Duvar çekiyorlar.
Kanalizasyon yapıyorlar işte.
He.
Duvar çekiyorlar.
Nereye duvar?
Şöyle demir şey yapmışlar ya.
Yo, orası marketin orayı kapatıyorlar herhalde.
O caminin önüne
Ezan okunuyor. Hadi akşam ezanı oldu.
Ha, tuvalet kanalizasyonu buradan geçiyor işte.
Ana, burayı kırmışlar tüh.
Demek ki şey yaptı.
Allah.
Kanalizasyonlar geçiyor işte. Buradan.
Evet, işte.
Niye göçmüş burası bak?
Kanalizasyon çekiyor karşıya.
Irmağa kanalizasyon gidiyor. Buranın toprağı kırmızı kırmızı. Niye ki?
O doldurma toprak.
He.
Hadi gidelim.
Nereden alıyorlar bir şey yalan.
Yani. He?
Aşağısı öyle bak.
He he, aşağıdan kanalizasyon borusu açmışlar. İnanır mısın, dondu önüm. Kapatmadım da cırcırım. Anne, kapatıvereceğim şu montumu.
Soğukta ne diyorsun nerede?
Gene olsun da bak.
Mu?
Anacığın olsun, babacığın olsun yanı başında.
Bir de karın olsun.
He evet. <laughs> Neyse, onu söyleyemedim hani şimdi sen.
Ne? Ah, olmuyor Dur.
Neyse, boş ver ya, hadi.
Soğukta.
Akşam ezanı okundu inan kendine hadi.
Düğmeleyi ver o zaman.
Neyse, ben onu yaparım, dur dur, yaptım.
Ha, sen çekmişsin, ben çekemedim.
Yok şunu.
Dur fermuarımı. Ya da telefonu sen tut. Şöyle. Heh. Nerede ne yok?
Tepelerindeki şeyler diyorum, demir bacaları.
Onlar ne ki bilmiyorum ki.
Havalandırma bacaları.
Ha, olabilir.
Ay yenilenmiş biraz. Ay gördüm Allah. Aman. Şeyler gidiyor, evet bak.
Turnalar.
Turnalar gidiyor, turnalar.
Şimdi soğuk.
Ne oldu?
Şu an Lay. Bugün soğukta su içilmeyi kendi. Hadi gidelim. Hava kararmadan. He?
Dağların tepelerinde çiçek var.
Kar yağmış beyaz beyaz. Dağlar yaşlanmış. Saçları beyazlamış. He?
Zamanı yağabiliyor.
Tabii canım, kış ayındayız.
İşte ya.
Aynen öyle. Şurası da üçüncü etapla işte. Öyle çok uzak değil. 3'den 5'in arasında mesafe yok, doğru düzgün. Yakın.
Ayak sağlam oldu yürüyor.
Aynen öyle. Biz bile geze geze geldik. Bak annemle babam bile yürüdü. Herkes yürüyebiliyor.
Ama çok yoruldum.
Yoruldun değil mi?
Ayaklarım ağrıdı.
Ben sana dedim. Hadi bakalım.
Hangi teller? Köye giden teller.
Elektrik telleri.
Ta buradan oraya değil mi? Karabaş'ta buradan mı gidiyor elektrik?
Evet, buradan geçiyor.
Aman.
Karşıya buradan geçiyor.
Tel geçiyor anne. Spor aletleri de var burada böyle. Eyvah, hadi binelim. Heh. Böyle böyle yapılabiliyor. Yeter. İki adım attık. <laughs> Bunlar da var. Böyle güzel güzel aletler var. Şunlar bele falan iyi geliyor. Kendisini kaldırma aleti. Böyle işte. Akşamı yaptık. Böyle ailecek yürüyüş de yaptık. Hava çok soğuk. Hadi gidelim bakalım biz. Ne anne?
Arabanın camını açık açık.
Yok be. Gerek yok. Akşam ettin baba.
Akşam oldu.
İnan ki oldu. Hava kararmaya başladı. Kararıyor. Bu belediye kapandı mı? Ha yok, kimseler var. Ha, burada da çay içilebiliyor bak.
Çay söyleyeyim.
Yok yok. Nesrin ablam de orada oturuyor bak.
Ben okundu.
Bir enişte gel orada çay içiyorlar. Burası da böyle.
Ben gelmiyorum.
Ne?
Kedi bak, kedi gidiyor bak.
He?
Kedi kedi. Maşallah şurada ne güzel yatıyorlar.
Nerede kedi?
Kediler masanın üzerinde yatıyorlar.
Ne yapsın hayvanlar soğukta? Şurası da düğün salonu. Burada yazda insanlar düğün yapabiliyorlar. Burada sahnesi de mevcut. Doğayla iç içe bir yer işte. Ne güzel. Işıklandırmalar falan dolu. Cennet bu bizim Çaydeğirmeni. Cennet. İkinci etaplar burası da arka tarafı. Bizim evler de burada işte. Emekli tokileri. Bekleyeceğim baba orada onu.
Yoksa.
Niye? Telefon numarası ver. İletişim şimdi çok kolay. Telefonlar var.
Telefon numarası var.
Orada bir saat iki saat adam bekleyeceğine.
Telaş etme. Gel.
Yani bu.
Arama.
<laughs> Yani boşuna arama. Burası da işte böyle oturacak yer. Çaydeğirmeni hatırası. Yürüyüş yolu, bisiklet yolu. Boydan boya kaç yani metre bilmiyorum şu yürüyüş yolu. Bayağı var. Bak ne güzel. Bu yürüyüş yolu kaç metre? 2 kilometre var mı? Fazladır değil mi?
Köprü başından aşağısı fazladır.
Kaç kilometredir?
5 kilometre falan var.
5 kilometre yürüyüş yolu var yani. Aşağı yukarı yürüseniz zaten 10 kilometre. Tamam işte günlük sporunuzu yapmış olursunuz. Yapmış oluruz da <laughs> yürümeye fırsat bulamıyoruz inan ki. Bak şurada şöyle Madenciler Parkı. Burası da böyle işte. Ne güzel bir yer. Hep her yer iç içe. Hadi bakalım anne. Bir şey demek istiyor mu?
Hayırlı akşamlar, herkese selamlar.
Aleykümselam. Hadi yoruldum tabii.
Geceler.
Sen nereye gidiyorsun baba?
Abone olmayı bırak.
Abone olmayı unutmasınlar değil mi? İyi. <laughs> Söyleyemedin mi bari? Hadi yarıda kaldı.
Neyi söyleyemedin?
<laughs> Bir şey diyordun diyemedin.
Ha, bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayalım lütfen.
Dedi babam. Hadi bakalım cümleden hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir günün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, muhakkak yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar benim için çok değerli. Hepinizi seviyoruz. Ailecek böyle bizden sizlere selamlar. Hadi hayırlı akşamlar.